Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Fatih. Bugün şans eseri Google'a dolaşırken e, resimlere falan bakıyorum LoL ile ilgili işte. Aralarında şu resmi gördüm. İlgimi çekti. Yani LoL ile ilgili resimlerin arasında bunun ne işi var gibisinden bir düşündüm. Sonra sitesine girdim. Site adresine girince böyle bir şeyle karşılaştım. Bildiğiniz bu bizim League of Legends'in ana sayfasındaki e, yeni gelmiş şampiyonların görsel falan işte dizaynı falan her şey aynı. Acaba onunla bir bağlantısı olabilir mi diye düşündüm. Biraz daha incelerken en altta şu kısmı gördüm. Yasuo, Riven, Sivir, Janna, Diana, Lee Sin, demek ki bağlantısı vardır diye düşündüm. Ve düşünürken de son zamanlarda duymuşsunuzdur belki. Ee, yeni bir hero'nun çıkacağı söyleniyordu. En azından öyle biliniyor. Ses dosyasını internette filan bulabilirsiniz yani. Ormandaki Gromp olsun, Kayıcılar, Blue, Red, bunlarla ilgili bir ses dosyası vardı. Ben de onun olma ihtimali olabileceğini düşündüm. Burada bakarsak Hero çok hoş bir şeye benzemiyor değil yani. Şahsen görünüş falan hoşuma gitti. Biraz da Gromp'u andırıyor. Yanında sanırım pasifiyle, Lu'nun pasifi gibi. Kelebeği de. Neydi o kelebeğin ismi? Onun gibi bir pasif var sanırım şu. Yanında gezdirdi. Eli bastonlu Gromp bekçisi gibi bir şey. Bir yerde tam olarak hatırlamıyorum ama sanırım support ki şeyine bakarsak atak düşük, defans düşük. A P hero büyük ihtimal. Ki zaten öyle gözüküyor yani. İhtimali yok. Bir videosu var. Büyük ihtimal ee, neydi onun ismi? Japon muydu, Çin miydi? O büyük ihtimal o tarafa ait bir hero gibi gözüküyor. Yani videosundaki şarkısını şöyle dinleteyim size.
My people once had a history. Our creed soaked in the wetlands, twixt the iron spikes in Demacia.
Demasya, Demasya geçiyordu orada.
I had always believed that we would live and die with the marshes. I had always believed until the day the ones with the glittering skin came to us.
Müziği Japonları veya Çinlileri çok andırıyor. Biraz daha oranın yöresine ait bir şey gibi. İsmi de Sil mi öyle bir şey. Ee, şöyle bir bakacak olursak Demacia'nın ismini geçtiğini gördüm. Demek ki bu LoL'e, yani LoL şampiyonlarından biri olduğunun yüzde yüz kanıtıdır yani bence. Hero'nun görselleri filan gayet çok güzel. Hikayesi filan da gözüküyor. İlginç olan da o yani. İlgimi çekti. Normalde daha P P sunucusuna düşerdi. İşte yetenekleri falan filan, önce yetenekleri duyurulurdu. Sonra P P'ye düşerdi. Oradan sonra Hero filan gelmesine yakın hikayesi yayınlanırdı. Sonra Türkçe seslendirmesi falan filan derken ya büyük bir yoldan geçerdi ki şu sayfaya baktığımızda bu nasıl diyeyim sanki Amer-, neydi, e, West'te veya işte Amerikan sunucusuna gelmiş gibi duruyor. Ama ilginç olan işte hani LoL'le ilgili bir şey değil. Şuradan her şeyine baktım. Seçeneklere falan filan ama yani LoL'le ilgili hiçbir şey yok. Sadece bu. Yani site bildiğiniz sadece bu hero üzerinde kurulmuş bir site. Az daha aşağı inersek buradan Hero'nun üç D modelini görebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Şapkası, elinde tahtadan yapılmış bir eldiven tarzı bir şey var. Yanında büyük ihtimal pasifi dediğim Gromp'u var. Aynı şekilde onun da şapkası falan var. Elinde bastonu. Ondan sonra kafasındaki simge ne anlama geliyor merak ediyorum ama ilerleyen zamanlarda öğreniriz. Büyük ihtimal tahminlerime göre, gerçi yazıyor altta yetenekleri de İngilizcem maalesef olmadığı için tahmin etmekle yetiniyorum. İngilizcesi olanlar zaten iyi kötü anlarlar. Bu ne diyorlardı bunlara? Işık böceği miydi? Öyle bir şeydi. Tam şimdi ismini hatırlayamadım. O böceklerle ilgili pasif olabilir diye düşünüyorum. Çünkü birkaç yerde daha gördüm pasifini. Bu arada daha çıkmadan renk paketleri zaten hazır Hero'nun. Şu şekilde renk paketlerini göstereyim size. Ya Hero zaten şu an bildiğiniz hazır. Ee, üç D modelini filan geçmişine gidince hazırlanma zamanına şu modelin on bir ay öncesine çıktım. Yani Hero büyük ihtimal on bir aydır bu oyunu bekliyor diyebilirim. Şu an çıkışını bekleyen bir şampiyon. Büyük ihtimal hala oyun içinde sorunlarıyla çözmeye filan çalışıyorlardır. Renk paketlerinden biri. Diye üçüncü renk paketi. Gerçi şu klasik kendi renk paketi de. Yüklesin. Şu an mat gözüküyor.
Şöyle daha çok yaklaştırırsa bu pek hoş olmadı ama kuyruğu da var. Sanırım sol bacağı sakat. Biraz daha bana kalırsa dövüşçü gibi gözüküyor. Lee Sin tarzı bir şey ama yani bir Gromp'tan büyücü olmaz bence. Saçma olurdu. Yok, aslında saçma da olmazdı. Mantıklı olurdu da. Dövüşçü olması bence daha yakın geliyor yani. Eli bastonlu yaşlı bir Gromp. Ormancı. Artık ne olduğunu bilemiyorum. Bu da son olarak son renk paketi. Ki bu bence daha çok hoş duruyor. Renk paketlerinden biri bu. Aşağı doğru inersek yeteneklerini görebiliyoruz. Pasifi, Q'su, W'su, E'si ve ultisi. Biraz burada tutayım, hani İngilizcesi olanlar varsa okurlar. İyi kötü anlarlar. İngilizcem olmadığı için burada istifa ediyorum. Aşağı inersek burada da büyük ihtimal tahminen e, counter'ları ve beraber oynayışlarının iyi olduğu şampiyonları görebiliyoruz diye tahmin ediyorum. İçlerinde Riven, Yasuo, Sivir, Janna, Diana ve Lee Sin'i görebiliyoruz. Başka bir yere varamıyorsun ya. İşin sonucu büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz diyeyim. LoL'e gelecek yeni bir şampiyon. üç D tasarımcısına baktım. Daha önce ee, Kral Tryndame'in tasarımını yapmış, üç D modelini. on bir yaklaşık kaç ay önceydi? Bayağı bir eskiye dayanıyordu. Burada sanırım bunların kim olduklarını bilmiyorum ama yapımcılarından herhalde, Riot ekibinden. üç D Arts. He, üç D modelini yapanlar. Aynen. Tasarımcıları. Paylaşma seçeneği falan da eklemişler. İlginç. Hikaye yazarı kim acaba? Hikayesi neredeydi? Buradaydı. İncelersek daha ben başka bir şey göremiyorum ama komboları filan, W E Q kombosu varmış. Elinde fener, orman bekçisi gibi gözüken bir dayımız var. Şu da kostümü. Şampiyonla beraber gelecek olan kostümü. Yani görünüş olarak benim çok hoşuma gitti zaten. İlgimi çektiği için sitesini duydum ama bilmiyorum. Artık çıkar mı, çıkmaz mı? Veya ne zaman çıkar hiçbir bilgim yok. Ama bana kalırsa son zamanlarda duyulan ormandaki sesin sahibi bu gibime geldi. Benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.